Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, saçımız kalmadı ama sorun yok. Şöyle on beş yirmi güne toparlarız oğlum. Çok garip hissediyorum kendimi ya. Lan size soruyorum, tıraştan çıktıktan sonra nasıl rahat edebiliyorsunuz oğlum? Ben bir ay toparlayamıyorum kendimi ya. Bu arada bu kadar kestirmeyecektim saçları. Çok kırık varmış kankalar. Çok kırık olduğundan çok kestiler. Yapacak bir şey yok.
Bana ne oğlum?
Adam dedi bu iflah olmaz dedi. Senin saçını öttüreyim dedi.
Köyün ortasına saçını başını
Bugün ne yapıyoruz? Russian Roulette One Life oynayacağız. Neden bu oyunu oynuyoruz? Bu oyunu hayatımızda bir kere oynayabiliyoruz.
Allah Allah, Allah mesela Seyyidina Muhammed.
Ben dedim ki sizin karşınızda oynayayım. Nasıl? İyi yapmışım değil mi?
İyi yapmış mıyım?
Oyunumuza geçiyoruz kanka. Bak ben geçiyorum. Sen de bir like'a basarsan fena olmaz ha. Evet arkadaşlar, oyunumuz dümdüz başladı. Şöyle bir sağa sola bakmak istiyorum önden. Buralarda bir şey var mı? Bir kız arar ve sorar. Ölmek çok acı veriyor mu? Ee, pekala tatlım. Yaşamak daha fazla acıtıyor.
Yaşamak ölmekten hazin gelir.
Ölümden korkmuyorum. Aa, ne güzelmiş lan bu. Ölümden korkmuyorum. Sadece yaşandığında orada olmak istemiyorum diyor. Vay ananı avradını, çok iyi. Ölüm en büyük kayıp değil diyor. Oy bu, bu felaket bir şeymiş. Ananı avradını, bu çok iyi. Ölmek en büyük kayıp değil. En büyük kayıp yaşarken içimizde ne öldüğüdür diyor. Yani doğru çevirdiysem böyle. Ananı avradını, çok iyi lan bu laflar ne böyle?
Yaz bunu, güzel laf bu.
Ölüm yaşamın zıt anlamı değil ama bir parçası. Aa, bu söz vardı bir ara, görmüştüm bunu Insta'da. Ee, birçok insan yirmi beş yaşında ölür ama gömülmek için yetmiş beş yaşına kadar bekletilir. Gayet iyi. Neyse artık oyunumuza bir geçelim. Şimdi sövüyorsunuz siz. Bu dayıoğlu kimmiş? E'ye basarak yabancıyla görüş. Yani konuş. Kimsin sen? Oynayalım. Kimsin sen? Burası neresi ve sen kimsin? Bu yer ve bu an yolculuğunuzun başıdır diyor. Ben sana öncülük için buradayım. Beni tanımıyorsun ve ve olduğun yoldan dolayı birbirimizi tanıdığımıza şüpheliyim falan diyor. Ya işte diyor, sana kötülük yapmayacağım diyor. Sadece bu bir oyun diyor. Bu yolculuğa çıkmak istersen silahı al ve benimle başla diyor. Geç. Buradan nasıl çıkarım? Sadece bir yol var. Kafana giden bir mermi. Kaçış yok. Ölene kadar burada oturup beklersen o da bir başka yol diyor.
Ya sen boş konuşuyorsun ya.
Ya bu dayı boş yapıyor. Başka ne var? Oynamazsam ne olur? Dışarıda dolaşabilir ve diğerlerine bakabilirsin diyor. Çok konuşan biri değilim. Sadece diyor çemberi alırız diyor, mermiyi koyarız, çeviririz falan filan diyor işte. Büyük bir bebek olmak istemiyorsan yap falan. Boş yapıyor işte. Tamam geç ya, hadi oynayalım. Ee, seçebiliyormuşuz gerçek mermiyle oynamayı veya fake mermiyle oynamayı, sahte mermiyle. Pratik yaparken çemberin nasıl döndüğünü görebiliyormuşuz. Ama gerçeğinde oynarken mermiyi göremiyormuşuz dönüşünü. Onu oynayınca anlayacağız. Eğer gerçek bir mermiyle ölürsen bir daha bu oyunu oynayamazsın diyor. O zaman biz bir practice yapalım. Boş bir çembere tıkla. Tıkladık. Basılı tut diyor. Tamam.
Şimdi kırmızıya geldi. Kırmızıya gelmesi ne oluyor? Shoot fold. Bir şey olmadı. Aa, ne oldu? Sıkmadı o. Fold'a bastı herhalde. Bir daha çevirdik. Kırmızı geldi. Aa tamam. Oğlum korktum. Sesi de biraz fazlaymış anasını satayım. Şimdi şuraya koydum mermiyi, tamam mı? Çeviriyorum. Mavi de basarım. Mavi de ölmeyiz büyük ihtimal. Tamam. Galiba o muhabbet. Dur bakayım. O yine sıkmadı. Tekrar çevirdim. Bakalım ne olacak. Yeşil geldi. Ben buna basarım. Evet, bir şey olmadı yine. E oğlum sen ateş etmiyorsun ki. Tek başıma oynuyorum ben.
Oynayacağınız oyunu
Sal ben bas bas durayım kafama yani. Kırmızı gelirse ben de sıkmayacağım. Mavi geldi, sıkarım bunu. Tamam. Ha, bir daha yapamayacak gibi bir şey yazıyordu. Galiba o son kez yaptın. Üç kere üst üste yaptın anasını satayım. Bir zahmet yapma artık. Pas geçip duruyor. Biz sıkıyoruz sadece. Ben de sıkmayacağım, al. Ha, onu çemberi göremiyoruz biz değil mi? Yok, ben sıkmayacağım. Bir kere daha sıkmadım. O çevirsin. Evet, yine sıkıyorum. Bu oyunda hile var.
Aynen.
Tamam, tekrar girdim. Hemen hızlıca. Ne oluyor oğlum?
O ananı bir
Ben niye sürekli ölüyorum kanka? Oynayamadım oyunu bir. Gerçeğini oynuyoruz arkadaşlar. Let's play gerçek mermiyle. Diyor ki emin misin bak diyor. Bak ölürsen bir daha vallahi seni bu oyuna sokmam. Haberin olsun diyor. Sorun yok. Ölmeyeceğiz. Evet. Çevirdim. Aa şey gözükmüyordu. Unuttum ben onu. Sıkacağım lan. Ölmedim. O ateş etmedi. Ben de etmem. Etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Hayır. Sıkayım mı? Sıktım. Aha. Çevirme, sık. Oğlum sen de. Ya senle oyun falan oynanmaz kardeşim ya. Senle oyun oynanmaz. Ben nasıl oynayacağım bu oyunu? Sıkıyorum. Oh, ölmedik. Abi üç hakkını da kullandın sen ama. Tamam, al. Ateş etmeyeceğim. Al, saldım. Hadi senin şansın kalmadı. Sıkmak zorundasın. Adam sıktı. Ben tekrar veriyorum sana. Arkamıza mavi bir şey geldi. Neyse. Hadi oğlum. Vur. Ulan sende de ne şans varmış. Senin
Senin ta ananı avradını.
yapacağın işi öldük. Evet, oyunu artık bir daha oynayamıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyleydi. Oynamak isterseniz oyunu açıklamaya linkini bırakacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.